Hah, ya çocuklardan haber var mı? Perihan Hanım. Perihan Hanım. İyi misiniz siz?
Ya, iyiyim, bir şey yok.
Hay, çocuklardan diyorum hani.
Celal! Celal! Bak müşteri bekliyor. Gelir misin? Gelir misin?
Babam sonunu bilmeden geliyor.
Ne oluyor Perihan?
Sen içeride kal. Şuayip, sen dışarı bak. Ne oluyor ya? Senin kuğu börek yedi, çörek yedi, sarma yedi, bütün dükkanı yedi neredeyse be. Niye gitmiyor bu kadın? Niye? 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 Niye?
Ne diyeyim Perihan? Müşteriye börek edin, çörek edin, bütün dükkanı yedin, hadi doymuşsunlardır. Kalk git evine mi diyeyim yani?
Diyeceksin, diyeceksin, gerekirse diyeceksin Celal, diyeceksin. Ayşe niye koskoca masayı işgal ediyor bu? Ha bitirdiyse işi çekip gitsin. Ah, ne, niye bekliyor haybeden ya? Anlayamıyorum, ne bekliyor?
Tövbe estağfurullah.
Yemeğim bitti. Ellerinize sağlık. Celal Beyciğim, her şey için çok teşekkürler. Her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun efendim.
Oh, hesabı alalım.
Ee, son kahvemi burada içebilirim diye düşündüm. Malum dışarıda boşuna yer işgal etmek istemedim.
Ay ay keşke bütün müşterilerimiz sizin kadar anlayışlı olsa değil mi babacığım?
Şüpim, şüphe, şüpheciğim, Şuayb'im, kocacığım. Ama bakın hanımefendi, değil mi Şuayb'im? İçeride hiç yerimiz yok. Bugün full şansa, o yüzden başka bir zaman kahveye bekleriz. Değil mi Şüpim? Hı?
Yok canım yok, ne olacak? Şuraya ilişir içer kahvesini değil mi? Efendim buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Bizim için aile samimiyeti esastır. Çünkü biz burada müşterilerimizi aile samimiyetine inanırız. Çünkü biz burada müşteri değil, misafir olarak görürüz değil mi babacığım? Çok yaşa balım. Yani siz de artık aileden sayılırsınız değil mi babacığım?
Sen ne diyorsun Şuayip? Ne münasebet, ne münasebet. Niye aileden sayılsın ki hanımefendi?
Damat, oğlum sen sesini keser misin yoksa ben yardımcı olayım mı? Lan oğlum mantıcıyı az sonra aile kabristanına çevireceksin. O bahsettiğin seri katil bak birazdan annen olacak. Annen sus.
Celal, hadi dışarı bak. Müşteri seni bekliyor.
Hani ben bakacaktım.
Heh, gel beraber bakalım. Hazır çıkmışken imama doğrarız, seni bir yıkar zamandan kazanırız. Biraz sus.
Perihan Hanım, Perihan Hanım.
Efendim Gülis Hanım, Perihan Hanım, Perihan Hanım ne oluyor? Adımı mı ezberliyorsunuz?
Ay, tamam canım, bir şey demedim.
Ya niye oyalanıyorsun? Niye oyalanıyorsun? Bak müşteri bekliyor diyorum, hadi.
E, tamam Perihan Hanımcığım, tamam. Ben hemen çıkıyorum şimdi. Tamam.
Şüpim, paket servis hazır.
Celal götürsün.
Emanetin emanetindir baba.
Ya gerçek aşksan?